Bu derste de mesaj gönderip gönderdiğimiz mesajları vakit kalırsa eğer, yani ders çok uzamazsa gönderdiğimiz mesajları okuyacağız. Bunun için e, mesaj activity açıyoruz. Diğerlerini kapatalım. Şimdilik diğerleriyle işimiz yok. User I D'yi biz e, burada atamışız zaten. Kullanıcı bilgisini almak için. O zaman ne yapalım? Gönder butonuna tıkladığımızda ne yapsın diye bir komut girelim. Gönder nokta set on click new console space enter. Şimdi şuraya şöyle bir komut girelim. String değerine mesaj girdi girdisi diyelim. Eşittir. Mesaj girdi alanı buydu. Onu bir string değerine atacağım. To string atamamın sebebi de buna e, bir sorgulama gireceğim. Diyeceğim ki if ünlem mesaj girdisi, yani şunu da eklersek mesaj girdi kısmı boş değilse şurası mesajı gönder. Eğer boş ise bize bir uyarı ver. De ki mesaj girdiniz boş gibi bir uyarı ver. Burayı süslü parantez aç kapa yaptık. Boş ise. Şimdi buraya da ne diyoruz? Else komutu, yani değilse. Mesaj girdisi boş ise bir toast mesajı ekliyoruz. Tab'a tıkladık. Mesaj kısmı boş diye bir uyarı verecek bize. Benim hatam mesaj girdisi boş değilse kısmına yazmışım. <laughs> Maalesef arkadaşlar bunu buraya yazacaktım. Bakın mesaj kısmı boş diye bize bir uyarı geliyor. Buradaki e, uyarı daha uzun süre kalmasını isterseniz e, buraya short yerine long komutunu getirebilirsiniz. Mesaj gönder diye bir komut açalım. Tabi buraya oluşturduğumuz e, metotta şunu diyeceğiz. Firebase, biz e, onu eklemedik tabi. Firebase auth get current user. Şunu alalım. Diyelim ki benim I D'm ile mevcut kullanıcı kimse, yani gönderici kimse onun I D'sini referans al ve user I D'yi ve, ve mesaj girdisi içindeki mesaj. Bunu aşağıda kullanacağız. Bunun içinde kullanacağımız için burada oluşturmak zorundaydık bunları. Şimdi hashmap komutumuzu çağıracağız burada. Kayıt aktivity'den şöyle bir kopyasını alabiliriz.
İlk iki satırın buraya yapıştırın. Şuraya şimdi değişkenlerimizi tanımlayalım. Buna diyelim ki gönderen. Yani bakın, e, şurada ne dedik? Firebase user. O da buraya otomatik böyle bir string değeri atadı. Yani bu gönderen aslında. Mevcut kullanıcı I D. Bu alıcı oluyor. User I D alıcı, alıcı. Yani gönderen alıcı oluyor. Şuradaki string isimleri değiştirmenizin bir sakıncası yok. Bu da mesaj oluyor. Mesaj girdisi de mesaj. Şuraya diyeceğiz ki gönderen. Bunu da buraya getireceğiz. Şunu yazmaya gerek yok. Bunun altına bir kopya daha alıp alıcı ve bunu ekleyeceğiz. Yani alıcıyı tanımladığımız için burada bir daha tanımlamaya gerek kalmıyor artık. Hemen bunun altına da mesaj ve mesaj girdi kısmı baz alınacak. Şuraya bir de e, resim diyelim. İleride resimle göndereceğiz. Resim kısmını da boş bıraksın. Şimdi neyi ne olarak kaydedeceğini belirttikten sonra nereye kaydedeceğini belirtelim. Ne olarak nereye kaydetsin? Mesajlar diye bir üzerine mesajlar diye bir alan oluştursun. Peki gönderen kimse onun I D'si altına yazsın. Bakın burada bir e, hashmap e, değeri oluşturduk. Hepsi bununla başlıyor. Onu da şuraya eklediğimizde hepsini otomatik algılayıp database üzerine yazacak. Mesaj gönderme, yazma işlemi hepsi bu arkadaşlar. Gözünüzle büyüteceğiniz gibi bir şey değil zaten. Merhaba. Şimdi mevcut kullanıcı kimse Ayşe'ye bir mesaj gönderdi. Gönderdikten sonra da şurası boş olsun. Onu da ayarlayalım. Şu an ben tıkladığımda gönderdi. Bakın buraya geldi. Mevcut kullanıcının kendi I D'si bu. Bakın gönderen de o. Gönderen kısmına da kendi I D'si geldi. Alıcının I D'si de Ayşe isminde biriydi. Bakın Ayşe. Gönderen I D'si de Fatma'ymış. Bu gönderenin I D'si. Bir de alıcının I D'sine kaydetmemiz gerekiyor ki gönderen mesajını sildi. E, tüm mesaj buradan okunuyor. O zaman karşı taraftan da mesaj istemeyerek silinecek. Ortada okunacak bir mesaj kalmayacak. Bu sebeple hem göndericinin kendi I D'sinin altına mesaj kaydedilecek. Yani aynı mesaj hem de gönderenin kendi I D'si altına kaydedilecek ki yoksa biri silerse diğeri mesajları okuyamaz. Şimdi burada şöyle yapacağız. Bunun bir kopyasını alalım.
Şimdi mesaj gönder dedik. Bu benim I D'imle gönderiyor. Yani benim I D'min altına kaydediyor. O zaman buna şunu diyeceğiz. Mesaj gönderen diyelim. Şurayı da düzeltelim. Mesaj alan diyelim. Ee, bir kopyasını alalım biz. Bakın şu kapalıyken kopyasını alırsanız süslü parantezler nereden nereye kadar bitiyor bunu hesaplamak zorunda kalmazsınız. Mesaj alan. Bunu da buraya yapıştırdığımızda ikinci bir kayıt alanı oluşturduk. Ama burada ne diyoruz? Alıcı. Burada alıcı diyoruz. Tekrar çalıştıralım uygulamamızı. Hem alıcı hem göndericinin kendi I D'si altına mesaj kaydediliyor. Bu şekilde birisi mesajları sildiğinde diğerine mesaj görünmeye devam edecek. Şimdi mesaj gönderdiğimizde burada hala yazdığımız yazı duruyor. Bunu düzeltelim. Diyelim ki mesaj gönderdikten sonra burayı boş bırak. Buranın adı kullanıcı girdisiydi. Yani kullanıcı girdisi diye biz tanıtmıştık burayı. Kullanıcı girdisi. Bakın hemen şuraya geliyoruz. Kullanıcı girdisi nokta set text boş. Kullanıcı girdisi boş dedik. Tekrar çalıştıralım. Selam. Kullanıcı girdisini otomatik boş bırakacak. Bu dersi de buraya kadar bırakalım biz. Fazla uzatmayalım. Hemen bir sonraki derste de mesajları okuma kısmına gelelim.